Dünyanın en yoğun 5 şehri. 5 numara. Mumbai, Hindistan. Mumbai, Hindistan'ın finansal ve ticari merkezi olup yaklaşık 20 milyonluk nüfusuyla dünyanın en yoğun şehirlerinden biridir. Şehir, zengin kültürel mirası ve büyük iş merkezleriyle tanınır. 4 numara. Sao Paulo, Brezilya. Sao Paulo, Brezilya'nın en büyük şehri ve Güney Amerika'nın en kalabalık şehirlerinden biridir. Yaklaşık 22 milyonluk nüfusuyla yoğun bir şekilde kentleşmiş ve sanayileşmiş bir bölgedir. 3 numara. Şanghay, Çin. Şanghay, Çin'in en büyük şehri ve dünyanın en yoğun nüfuslu bölgelerinden biridir. Yaklaşık 26 milyonluk nüfusuyla büyük ticaret ve finans merkezlerinden biri olarak öne çıkar. 2 numara. Delhi, Hindistan. Delhi, Hindistan'ın başkenti ve en kalabalık şehirlerinden biridir. Yaklaşık 30 milyon insanın yaşadığı bu şehir, tarihi yapıları ve hızlı kentleşmesiyle dikkat çeker. 1 numara. Tokyo, Japonya. Tokyo,